Kısalım tamam. Kıstım. Yarım balık eventinde üç yüz tane demir kutu satılır piyasanın beş yüz k altından. Oğlum o zaman o kadar beklettiysen niye beş yüz k altından veriyorsun? Manyak mısın lan? Bilir misin? Geçenlerde arkadaşımın arkadaşım kendisi çivrilidir, simya basar. Bu arada üçüncü göz nick varsa mesela partiküllerine ayrılmış dedi, E T P falan gibi. Tok Amına koyayım, nasıl bir cümle kurdun? Tokatlasam <laughs> hiçbir sikimi anlamadım cümleden. Ne oluyor lan orada? Ha, o tavdaymış. Gezelim ya, bu dört oda sarmayacak ya da C H mi atsak yine bilemedim. Bir bakalım dur. Uygun olmasa da sade. Oğlum tokatlasam hiçbir bok anlamadım senin dediğinden. Vallahi anlamadım. Beyler fazla oynaşmayın. Burada büyük odada kim var? Tokatlasam da ne dediğinden bir şey anladım, ne sonraki dediğinden bir şey, bir bok anlamadım. Doğru, çünkü zambaklar arasında dedi. Bunu tabii ki en yüksek
Hoyratlar görmeden yaroy yaroy yaroy
Sana selam olsun, seviliyorsun ama yorumunu da esirgemeden.
Gel gizli gizli.
Mutlaka oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan? <laughs> Ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Nasıl cümleler kuruyorsunuz? Da esirgemeden. Soru işareti. E F fanatik <laughs> amına koyayım, karşı ne alaka? Ya şimdi buna ne cevap vereyim? <laughs> Mutlaka evet. Oğlum ben mi anlamadım cümleyi? Seni anlatıyor. Allah Allah. Bak onu hiç düşünmedim Efe. Kaytan bıyıklar, tarak. Ben tarak tarak kullanmıyorum oğlum ben. <laughs> Tarak yüzünden demek ki yakıştıramadım kendime. Adam bana şiir yazmış be. Aha, bir tane daha geldi. Ya bir dakika, aslında mutlak akıbet dediği haklı gibi ama genel anlamda söylenti aşikar bir boyutta. Gambit derlerdi bana da kıvrak öksüzler gibi olurdum. Aslında konuşurum ama E T P kasılmalı ki bu saatte ama seviliyorsun hakikaten, çok <laughs> teşekkürler. Ben.
<laughs> Oğlum niye saat on ikiden sonra böyle oluyor bu chat? Ben tam on ikide bırakıyordum hep. İki gündür on ikiyi geçiyorum. Hep chatte böyle şeyler dolanıyor. on ikiden sonra bu chat biraz sıkıntılı. Allah Allah. Apokaliptik bir dünyada gibi oluyoruz on ikiden sonra. Tabii ki bir takım zorbamsı insanların yokuşunu çıkmak belli bir yaştan sonra yorar gibi oldu. Tabii ki bu durumdan dolayı yarı insan kullanan kıvrımlı insanlar da yok değil tabii ki. Bu Cem Adrian şarkısı etkisinden dolayı gibi olabilir ama sen de haklısın. O kadar saat yayımla, yayımladın kendini, bir para yor bir parça yorgunluğu senden esirgemem. Kitap okumayı çoğaltmalısın ama. Kanka doğru yazsanız aslında ben doğru okuyorum. <laughs> Oğlum şu an sıkıntı bende mi sence mutlak? Bence siz biraz kitap okuyun amına koyayım. Balık bak. Balçıkta bilindiği gibi alışkanlık özelliği düşük bir toprak cinsidir. Bunun için bugün sosyal mecralarda yazılmış birçok cinsiyetçi saptamayla birlikte şarkıların da dediği gibi seviliyorken nasıl bir histir acaba? Teşekkürler ben. Ee, mesela bu oyun oynanırken insanlarda bulunan duygu durum bozukluğu oyuncuların yüzde kırk üç nokta ikisi için geçerli oluyor. Gelecek kaygısı, sosyal bunalım, içe kapanıklık, şarkılarda aramak mesela, saygılar büyük üstada. Bu arada dar İskoçlar onaylar, bunu da bilmeli her tüzel kişi. Benim okumamda mı problem var sence tokatlasam da? Dediklerini onaylasam da Gambit formunu hesaba katarsak ve bu paradoksal olayları seri seri numaralandırırsam hak veririm ama tüzel kişi yerine gerçek kişi dememem, dememen de beni derinden üzdü bunu. Sorabilirsin, yanlış kullandın ama değersiz biri değilsin galiba. Bu arada otobüste kendime dokundum. <laughs> Tövbe yarabbim. Abi tüzel yerine gerçek demesi gerekmez miymiş? Sen de yorumu katarsan Ahmet Kaya şarkılarında dediği gibi bahtiyar olurum. Oğlum ben size ne yorumumu katayım? Dediğinizden bir bok anlasam yorum katarım. Hayır, bunda birçok felsefecinin dediği gibi özellikle Schopen'in ve Nietzsche'nin Şen'in kirpi falı amına koyayım, Post Pandora bu bok bu konu hakkında yeterince bilgi veriyor, araştırma falan filan. Vallahi şu an bakamam gerisine.